Oha, 2 gün olmuş atalı. Ulan tabii ben 2 gündür yayın açmıyorum ki ya. Aga be. 2 gün yayın açmayınca bana. Evet.
Öldürme mesela bak bak şafağa getir piyano çalsın al. Bak çalıyorum çalıyorum. Sen değil lan, Alihan bilecek.
Bekle duvar at, duvar atsaydın.
Beyler iyi sıkıyor ha.
Buraya geldi. Abi sıksana sık, abi kaçacak o. Vurur, Ersan.
Oy.
Bu iş böyle yapılır kardeşim.
Çok iyi.
Ben de şurada duruyorum.
Ediyorum baba.
Ben de şurada duruyorum hadi.
Oğlum bunu ben 30 kere izledim. 30 kere her yerden 30 kere izledim bunu bu arada.
Bir şey olmaz baba.
Cihan.
3 kişi var o yolda ya. O yolda 3 kişi var abi, nasıl olabilir bu? Esma bak.
Ne oldu Cihan Bey? Cihan Bey hayırdır?
Ya direkt burası.
Osurgan otuna selamlar efendim.
DBS'e 6x taktım.
Abi 6'yı 3'e çek de sprey atarsın.
Yani kaç maç hiç vermedi yani. Şey işaret.
Yanında dur, bir no scope çakayım ona, dur. Lan! <laughs> Bu nasıl ölüş? Bu nasıl ölüş oğlum?
Hadi üst katı gelin kontrol edin. Biri.
Ben biraz daha para yükleyip geliyorum. Para bitti. Ben biraz daha para yükleyip geliyorum. Bitti. Para yok. Para yok.
Bitmedi. Bir dakika çıkartacağım bak, sakin ol. Hayırlı olsun.
Sat BMW'yi sat bak. BMW'yi sat. Buradan gelirse götümü açıyorum burada.
Açmış mı peki?
Açtı mı arkadaşlar? Açtıysa ileri saracağım çünkü. Açıyor mu? Açıyorsa ileri saracağım. Ben yemek istemiyorum. <laughs> Siktir ya. Çok iyi. <laughs> Yemin ederim çok iyi. Lan montajla mı yapmışlar? Lan çıkmıyormuş la, montajla yapmışlar.
Hayırlı olsun.
Sat BMW'yi sat bak. BMW'yi sat. Buradan gelirse götümü açıyorum burada.
Ulan bütün gülüşümü geri alıyorum lan.
Allah'ım inşallah oyuna yine görünmez Arap gelmez ya. İnşallah yine görünmez Arap gelmez yani.
10 seconds later.
Bizim kolumuz tutmuyor, ne yapalım?
Ya niye bütün beni buluyor? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Geldi mi?
Gelmedi bak. Senden önce ilk kimi aradım ben? Ozi Vozi'yi aradım. Oyunu silerim diye. Tehdit ettim, olmadı. Burak şerefsizini aradım. O da başaramadı. Sen yine bir şeyler çıkarttın ya. Başka da kimseyi aramadım. Başka dostumuz yok ki.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
Bir daha yapsana. Dur bir lollipop yiyeyim, lollipopun tadına. Lollipop'u derim. Allah belanı versin lollipop gibi.
Allah'a emanet. 17-16.
Total kaç kill? 30 31 değil mi lan? 31.
Çok güzel. Kanka 16 17 koyayım. 33 işte.
Doğru, benim matematik gene gitti ya. Allah kahretmesin. 33 kill almışız hala şey yapıyorum.
Abi Kerim mi ben mi? Kerim mi ben mi? Çabuk.
Ya şunu her yerde izledik. Ersin Yekin arkadan bomba atacak ya.
Partnerlere düşmüyor diyor diyorum ama.
Hadi ya, torpil mi var?
Var var.
Senin işin bitti ya.
Bak geliyor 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 geliyor.
Geliyor.
Kerim sana geliyor. Hissettim.
Yo bana değil sana gelecek. Geldi. 3.
Selamun aleyküm.
Ya!
Yalnız var ya öyle bir atmış ki red zone gibi atmış. Yani zamanını öyle bir ayarlamış ki bomba yere düşmüyor. Bomba sesini hiç almıyoruz fark ettiyseniz, direkt havada patlıyor böyle. Red zone gibi atmış yani.
İnanılmazsın abi ya.
Şimdi bir daha düşmesi yok mu ölmesi?
Oha hiç beklemiyordum.
Ya lütfen gireyim bak. Bak bugün ben hiçbir şey istemedim oyun senden. Hiçbir şey istemedim. Şu alana girmek istiyorum ya. Ya bak sonrasında öleyim. Tamam mı? Şu alana gireyim abi lütfen bak. Yapımcını sik. Ya böyle bir şey olamaz abi ya.
<laughs> Ne oluyor?
Oynayalım mı onları? Ama ben can basabilecek miyim ya acaba?
Yok ana arabayı patlasana.
Araba geldi, araba geldi. Araba.
Oy, çok iyi bu ya.
Beni direkt tutar mısın? Beni direkt dur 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 dur, adam geldi lan.
Fuzi var abi. Fuzi hoş geldin.
Abi bana partneri vermiyor, ben ne yapacağım ya?
Ne alakası var oğlum senin partnerlikle? Burada bir takımın yönetim kadrosunu açıklıyorum be kardeşim ya.
Kardeşim sen kimsin Sasuke?
Partneri ver bana abi.
Çaycı olarak partnerini ne yapacaksın kardeşim? Sen bize onu bir söylesene.
Benim unvanım yok abi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Verin bakayım lan şu loot'u şimdi, hadi bakayım. Pardon.
Aldın o loot'u.
Cover'ım. Sadece loot istedim.
Minibüs abi, minibüste konuşuyoruz. Minibüs.
Öldü mü ölme?
Ses verir misin? Alo.
Zıpla lan.
Abi adam yok.
O harbiden orada adamı çıkartabilir misin ki? Adam içinde lan.
Bundan bir dakika buna.
Allah belanı vermesin. Altıma ettin adama şey yaptınız o neydi lan öyle?
Abi çok iyiydi be.
Aa Barış abi, Aa Barış abi yok. Barış abi.
Adam kayboldu beyler.
Barış 36 değil 56 kardeşim, 56'ya vermeye geldim ortalığa. Ama.
20 kill yapamazsan
Sana bir şey alırım yani, istediğim bir şeyi alacağım.
Bilgisayar istiyorum. Masaüstü.
Bilgisayar, masaüstü.
En iyisi.
En iyisi.
Beni şaşırt.
Ulan var ya.
10 seconds later.
Bir tane kafaya gitmedi ya. O ne yapıyor lan?
Lan
Oy.
Erdem abi bunu yapabiliyor musun?
Neyi?
Bak izle abi. Bekle. Olmuyor abi bir saniye. Baktın.
Ne yapıyorsun?
Bak gördün mü abi? Gördün mü abi?
Emir kapatsana, mal mısın oğlum?
Sen çalmıyor muydun oğlum, mal mısın?
Komik çocuklar sizi. Mizah, mizah. Fışkırıyor.
Yok mu bu videonun telif yemesi ezelde?
Yok abi. İspatlarım ki video kaydı var ağzımda yaptığımla ilgili.
Ha geldi.
Polis! Polis!
Oha. Ne oluyor lan?
Ben bir 20 liralık benzin aldıydım.
Abi.
Nereye ödüyoruz?
Hemen arkada yapıyoruz.
Çarım böyle istasyona ha, bu ne ha?
Bak bak bak, Free Gancı aldı, nereye kaçar? Ma nereye kaçan be? You can't escape from Cyprus policeman. Gel buraya gel. Neredesin?
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Why you do that? Why? Why, why? Maymun dilini anlamam dur ama Kaan'dan öğrendiğim kadar söyleyeyim. U U A A A U U A A U U A A U U A. Anlamıyorum. Sadece konuşabiliyorum. Va u ya va.
<laughs>
<laughs> Yat lan aşağı.
O ne lan? <laughs> O neymiş ya? Botça bak sen ya.
Abi kimse gelmeden. Kimse gelmeden. Avuk mu? Avuk. Kendine iyi bak bro. Görüşmek üzere. Seni bugün kullanamayacağım. Yani diyette gibi düşün beni. Beni diyette gibi düşün. Challenge time. Tamam. Avuk sakın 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 bana trip atma. Hayır sus. Ya ben One Man Squad'çı adam, anladın? Yani böyle şeyleri yanımda ekstra ekstra taşıyamıyorum arkadaşlar cidden. Bu şekilde çok geri zekalıyım ben. Ne yaptım? Ben
O ne lan?
ekstra ekstra taşıyamıyorum arkadaşlar cidden. Bu şekilde çok
Hayır bir de uzak vuruyor ha. Yo bu mu vuruyor?
geri zekalı cidden.
Bu vuruyor.
Bu şekilde çok
Oğlum o nasıl bir adam vurma şekli lan? Gelip AVM'yi soktu resmen yani. İnsan bir <laughs> Oğlum bu ne? AVM'yi atmadı, AVM'yi soktu bu arada yani.
şeyleri yanımda ekstra ekstra taşıyamıyorum arkadaşlar cidden.
Bak bak.
Bu şekilde çok
<laughs>
geri zekalıyım ben. Ne yaptım? Ben ne yaptım? Bekle olan geliyorum. Ecelin olmaya gel.
Ben hayatımda bu kadar salakça bir kill görmedim yani.
Adam dümdüz yürüdü, abimi vur.
<laughs>
Beklemediğim bir hareketti, beklemediğim bir maymunluk gördüm. Bekle, orada benim lootumu alıp kaçamam.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Güzel bölüm. Bayağı güldüm. Gerçekten güzel bölüm. Helal olsun.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they're reaching out for what's mine. Lord.